Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sıfır yer çekimi güncellemesi geldi. Arkadaşlar dün sıfır yer çekimi güncellemesi geldi. Şimdi ben sıfır yer çekimi videomu attım zaten. Hemen oradan izleyebilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Flame forması tabii ki de ben ateş seçtim. Yani ateş mi elektrik mi? Tabii ki de ateş. Ve arkadaşlar yeni yeni sürpriz kutular gelmiş yine. Yine yedi tane sürpriz kutu gelmiş. Ve arkadaşlar ikisi de sıfırdı, şu an ikisi de bir. Arkadaşlar Flame kazansın ne olur. Flame! Flame, Flame kazanacak ya. Bugün Flame takımdan da oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sürpriz kutulara gidelim. Şu iki balonun üstünde sürpriz kutu vardı. Ben almıştım tabi. Hı. Almayanlar için söylüyorum. Onun telefesindeki balonların üstüne çıkarak alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi pizzacıya giriyoruz. Orada bir sürpriz kutu. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar şuna bakın şurada. Ay. Ya benim zıplama yeteneği falan yok mu ya? Alamayacağım. Ay. Alamayacağım. Dur. Durun, benim bir tane zırhım vardı. Evet, benim zırhım vardı bundan. He, işte böyle. Ay zırhım. Arkadaşlar. Hadi hadi. Arkadaşlar alamıyorum. Bir. Bir. Ve aldım. Üçüncü sürpriz kutuyu da aldık. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü sürpriz kutumuza geçelim. Bir de robota bakın ha. Kırmızı ve mavi olmuş. Evet arkadaşlar, bunların arenaya giriyoruz. Ve bu koltukların arkasında bir sürpriz. Aa! Sürpriz kutu var. Durun bir saniye. Ve dördüncü sürpriz kutuyu hemen aldım. Ve ne çıktı ne çıktı? İki zaten. Evet arkadaşlar, dördüncü sürpriz kutu da burada. Beşinciye doğru gidiyoruz. Gidelim. Evet arkadaşlar, burada işte böyle sıfır yağ çekimiyle alakalı logolar var ve burada bir tane sürpriz kutu gizleniyor. Ve burada bir tane sürpriz kutu var. Ve o sürpriz kutuyu da hemen alıyorum ve aldım.
İki elmas. Beşinci sürpriz kutuyu da aldık. Hemen altıncı sürpriz kutuya geçelim. Arkadaşlar burada bir tane kule var. Gördüğünüz gibi hemen o kulenin üstünde var falan. Üstünde değil de işte tabelaların yanında var bir tanesi. Tabelaların yanında var. Hemen onu da alalım. Alıp geliyorum. Ve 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 sürpriz kutuyu alamıyordum. Alamadım. Alamadım. Hayır. Alamadım arkadaşlar. Bir saniye. Alacağım. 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 Ve aldım. iki yüz altın. Evet arkadaşlar, altın sürpriz kutuyu da aldık. Şimdi bir tane sürpriz kutu vardı ve sonuncu sürpriz kutuyu da alacağız. Arkadaşlar burada da son sürpriz kutumuz da bunun altında. Hemen alacağım şimdi. Sürpriz kutumu çıkartayım. Heh. Sürpriz kutumu çıkartayım. Artık bisiklet işe yaramıyor. Hmm. Arkadaşlar bu sürpriz kutuyu almak için bebeğe dönüşmeniz gerek. Şuradan böyle bebeğe dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan bebeğe dönüşüyorsunuz. Bu şekilde o sürpriz kutu alınıyor. Evet. Siz alabilirsiniz. Ve ona yanına bebeğe dönüşüp alabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi paten pisti falan oynayayım mı? Ve paten pisti falan oynayalım. Arkadaşlar şimdi paten pisti falan oynayalım. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı vesaire vesaire. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.